Herkese iyi günler. Bugün Rusların pryanikini yapacağız. Azerbaycan'da yani çok ülkelerde var bu satışta. Türkiye'de pek rastlamadım. Dedim yapayım, çocuklar da görsün. Şimdi bize ne lazım olacak? Bir yumurtanın sarısı, bir su bardağı süt, bir su bardağı şeker, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu bunun içinde. Bir çimdik tuz, bir çimdik kabartma karbonat, 3 çorba kaşığı kakao. Bunların hepsini karıştıracağım ve 3,5 su bardağı unu yavaş yavaş ilave edeceğim. Ele yapışan bir hamur olması lazım. Kızım da bana yardım ediyordur. Teşekkür ederim kızım. Şimdi fırına koyacağız. Piştikten sonra görüşürüz. Üstünün glazuru kurudu artık. Çok güzel oldu pryanikler. Yumuşacık.